Yoruldum, dinlenmek için yaprak yiyordum. Peki ya sen neden buradasın? Kahvaltıdan sonra bu dala hep gelirim. Yüksekte gölün manzarası çok güzel görünüyor. Renkli çakıl taşlarını seviyorum. Güneş ışığında rengarenk oluyorlar. Aa evet, rengarenk çakıl taşları çok güzel görünüyorlar. Gölün manzarası çok güzel. Uğur böceği, sen hiç gölün etrafındaki ağaçlara uçtun mu? Hayır, neden sordun? Annem bu ağaçlarda yaşayan bir kuş var dedi. O kuş biz elma kurtlarını yiyormuş. Onu gördüğümüz zaman hemen oradan uzaklaşmalıymışız dedi. Ben buradan hiç kuş görmedim. Elma kurdu merak etme, bizim ağacımız gölden uzakta. Kuş buraya gelemez. Elma kurdu gülümsedi. Ben artık eve gitmeliyim. Annem merak eder. Ben de eve gidiyorum. Seninle konuşmak güzeldi. Yarın tekrar görüşelim. Hoşça kal. Tabii ki yarın görüşmek üzere. Hoşça kal. Uğur böceği bu kuşu merak etmişti. Kuşu düşünerek eve geldi. Annesine